üç, iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Yusuf'la Zebriç'teyiz. Hadi kanka. Ben aşağıdan direkt yol çekiyorum.
Yes.
Lan dur, atlayamadım be. Sol, bu sefer bu taraftan çekeceğim. Adamlar benden hızlı ayı. Baba benden hızlı adamlar.
Oy.
Ben yukarıdan...
Kanka çok iyi oyna. Kanka çok iyi oyna. Adamlar çok iyi.
Yok la, iyi falan değil.
İyiler.
İyilerse ben niye atladım?
Uy helal.
Arkadaşlar like atıp abone olun. <laughs> O reklamı yapmam lazımdı.
Yes.
Yusuf abone olsunlar değil mi bro?
Yes bro.
Yes bro. Arkadaşlar bu arada Yusuf'la artık mousecam gelecek bu arada. Ha- haftaya.
Evet.
Atla atla.
Eğer bu pinti kardeşiniz e, Darkoin alırsa eğer webcam.
Alacağım oğlum. Ama webcam webcam'e mouse'la aynı anda isteyebilir miyim bilmiyorum. Yeni mouse alacağım. O zaman yapacağım.
Lan adam beni taradı. Kanka bu arada sen olmasaydın, senin P V P'nin olmasaydı ben oyunu kaybederdim.
Eyvallah babali. Arkadaşlar bu arada biz Yusuf'la ikimiz çok iyi oynuyoruz ya.
Hayda.
Bize spor almaları lazım da işte. Hataları var.
Craft Rise'de e-sport yok.
Allah. Oğlum e-spor loncası niye var o zaman?
Sadece sıralama kasanlar var.
Biz arkadaşlar bizim lonca, benim loncam Çerez.
E-spor London diye bir şey mi var lan?
Sen yine bakma bana.
Benimki de Kaizen. Kaizen kapandı bu arada, haberin oldu mu kanka?
Kaizen. Biliyorum biliyorum adam sunucuyu sattı. Enayi kanka, adam ünlüydü, her şeyi vardı. Oradaki R V I P'lerden falan para da kazanıyordu. Çekil, atlıyorum ben. Birisini aldım, diğerinde canı dört.
Kime atlıyorsun oğlum? <laughs>
Arkadaşlar biz müthiş oynuyoruz ya. Kanka bu arada harbiden espor olsaydı bizi Zebriç'i alırlardı bu arada.
Evet. Ama daha geliştireceğimiz çok şey var. Mesela senin God Bridge'lerin, Speed Bridge'lerin.
God Bridge yapabiliyorum ki ben. Az yani, çok iyi yapamıyorum ama.
Ama her zaman değil yani. Her zaman yapmalısın. Elleri ellerimden kayıp giden yıldız oldu. <laughs> Helal.
<laughs>
Ben böyle eğlenmeyi seviyorum lan. Atlamayı değil de daha çok insanları sinir etmeyi falan.
Kanka eğlenip ve kazanmak dünyanın en güzel şeyidir.
Hayır.
Atla direkt, uğraşma.
Dünyanın en güzel şeyi sensin kanka.
Ya da ben atlayayım. Dur ben atlayayım, ben atlayayım. Video konu çıksın, ben atlayayım.
Za za.
Neyse direkt yeni oyun.
Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Za X T za. Za.
<laughs> Başladık arkadaşlar. Yusuf sen kaç yıldır Craft Rise oynuyorsun?
Yeah bro. dört. iki bin yirmiden beri.
Zebriç kaç yıl? Zebriç kaç yıldır?
Zebriç bir iki yıl falan. Çünkü ben eski bilgisayarımda iki yıl oynadım. Ondan sonra bir yıllık bilgisayarım olmadı bir yıl boyunca. Şimdi de bu yıl oldu. Yani iki yıl bir ay gibi bir şey. <laughs>
Atladın mı?
Evet.
Ben bu arada sağa çok düzgün Godbridge'le bir yol çektim. Ben oradan gideceğim. Enayiler buraya bakmıyor.
Ben bir yıl bir yıl on bir ay ara vermişim lan. Bir de dört yıl diyorum. Lan.
<laughs> Ba
Kanka atla artık.
Neyse ben... Aha adamın kili bana geldi. Aşağı düştü salak, kili bana geldi. Neyse o salaklar beni oradan gelecek sanıyor.
Kanka atlıyor. Kanka atlıyor.
At. Yo atlamıyor. <laughs> Atlayamaz oğlum ben varken. Dokunsam ölecek. Öldü, atla. Nice. Atlayamadın mı?
Hayır daha meseleniyor.
Adamların ikisini de tutmaya çalışsana, ben geldim çünkü.
Ay! Sen tutarsın kanka. Atlarsın bu arada.
Atlayamadım oğlum, ikisi de üzerime geldi. Butterfly'lı denedim de olmadı. İkisine de. Atlıyorum ben.
La adamlar beni havada sektirdi.
Oğlum bunlar çok iyi ya. Aşağı düştüm. Ama bizden iyi olamazlar tabii ki. Tabii ki. Atladın mı?
Lan adamlar çok iyi kanka. P V P'ler çok iyi.
Kanka adamlar sadece savunma yapıyor bu arada, farkında mısın?
Evet.
Gel biz rush'la. İkimiz de aynı anda rush'la, rushlamamız lazım bizim.
İkimiz de aynı anda öttürüyorlar kanka.
Canın çok azken altın elmaya da fullensin canın. Bekle, sen öldün mü? Helal be.
He, sonunda.
Kanka bak ben aş, ar, arkadan sen üstten, tamam mı? Ben aşağıdan sen üstten. Hadi. Atladım ben. Atla artık.
Kanka.
Nice.
Eee.
Şu maçı da bitirip kapatıyoruz biz bu arada. Hadi.
İçime girme lan.
Kanka ben niyeyse butterfly yapamıyorum ya. Sen nereye? Salak.
Atlayamadım. Yemedi be. Atladı. Gittin mi? Yaparsın oğlum. Yaparsın oğlum.
İşte benim oğlum.
İşte benim oğlum. Bedwars videoları da gelsin ama Zebriç daha çok izleniyor. Bedwars, benim kanalıma gir, görüntülenme yok Bedwars'ta.
Hakikaten.
Da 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 ala la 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 la.
Adam beni sektirirken havada vurdum. Lan! Şimdi ağla. La.
Mağara. Öncelikle herkese merhaba.
Yapamadım la.
Da da da.
Merhabalar.
Alt blok avantajım var. Oğlum. Aşağıdan geliyorlar.
Üstten geliyor.
Atlayabilirsin. Ölüm atlayışı denedim de olmadı.
Ben de. Adam üstten geliyor. Hayır, gelemez. Gelemez.
Tut şunu. Hayır ya, Canan'ı niye yirmi yapıyorsun? Otistik ap...
Adam nasıl vuruyor?
Atladın mı?
Atlayamadım. Adamlar çok iyi. P V P'ler çok gelişmiş.
Bir tanesini attım ben.
Adam üstüme atlıyor lan. Adamın korkusu yok.
Atlıyorum ben.
Atla.
Tam atlarken öldürdü.
Her zaman kayıp giden vardır bir yok olmuş.
Arkadaşlar bu videomdan bu kadar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bye bye.